Arkadaşlar sınırını açayım dedim. Bakalım kaç tane ekşi limon yiyebileceğim. Sarı limon yiyorum. Çünkü e, lime limon kalmamış. Aa, çok akıyor. Bir dakika arkadaşlar, benim tabak almam lazım. Acayip akıyor yani, anlatamam yani. Akma. İlk defa bu kadar çok limon yiyorum. Aa. Aha. Kek açılmasaydı şey yapacaktım. Hazır mıyız? Arkadaşlar ah, yenilmez ya. Bak ha, ama şöyle dersen yerim. Yemeden yaparım ama. Dur, yiyeceğim. Yiyeceğim arkadaşlar ya. Niye şey yapayım? Bak. Arkadaşlar kolay bir şey de değil. Ekşi seven biriyseniz yaparsınız. Ben de ekşi seviyorum. Arkadaşlar.